Evet değerli dostlar, selamlar, sevgiler hepinize. Bugün bu videomuzda uzun zamandır videolarımıza ilk başladığımızdan beri masamızda var olan başrol oyuncumuz diyebileceğimiz sedef kakmalı bir kutumuz var. Bu kutumuzdan her videomuzda bir hikayemizi çekiyoruz, çıkarıyoruz ve onu sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi bu kutunun, daha doğrusu sedef kakmalı kutunun hikayesini sizlere anlatacağımı ifade etmiştim. Değerli dostlar, bu benim kutum da sedef kakmalı, Suriye işi. Yine bir başka sedef kakmalı kutum var burada, farklı biçimde. Yine burada sadece sedeften yapılmış bir kutumuz var. Burada da Tayland Büyükelçimizin bana hediye ettiği renkli, Dost TV'de Ülkelerden Esintiler programını hazırlarken hediye ettiği bir kutumuz var. Bu da istiridye değerli dostlar, hala içinde incileri görülebiliyor. Evet efendim, buradaki amacımız, benim evimde bulunan, ayrıca benim tablolarım da var, sedef kakmalı tesbihler var. Bunları size tanıtmak, bunları sergilemek değil. Esas olarak amacım sedef kakmalı kutu hikayesini sizlerle paylaşmak. Evet, sedef ahşap üzerine sedefkar denilen ustalar tarafından tek tek çakılarak, kakılarak daha doğrusu özel aletlerle yapılan çok önemli bir sanat. Hindistan'da yapılıyor, Güney Doğu Asya'da yapılıyor, Afrika'da, İran'da, özellikle ülkemizde de Midyat, Mardin, Siirt civarında yapılıyor. Çok değerli sedefkar ustalarımız var. İnşallah bu değerli el sanatlarımız kaybolup gitmez. Bizler de onlara destek oluruz satın alarak, evimizde bulundurarak diyorum. Ve daha ayrıntılı araştırmaları sizlere bırakıyorum. Evet efendim, sedef kakmalı kutu hikayesine gelelim. Yüzyıllar önce Kubaniska Çerkezleri arasında bir gelenek vardı. Hala da var mı bilmiyorum. Eğer bu konuda ayrıntılı bilgileri olan varsa, Kubaniska, özellikle Kubaniska Çerkezleri varsa izleyenler arasında lütfen yorumlar kısmına hala bu şimdi biraz sonra bahsedeceğim gelenek devam ediyor mu yazsınlar lütfen. Nedir bu gelenek? Değerli dostlar, Kubaniska Çerkezleri arasında Kafkasya'da bir gelenek var.
Her genç kızın çeyizinde sedef kakmalı bir kutu, sandık, çekmece, ismine ne koyarsanız şekline göre değişen mutlaka olmazsa olmaz bir çeyiz var. Bu çeyizin de altın bir anahtarı var. Nesilden nesile gelen bir gelenek ve bu kutularda nesilden nesile evlenecek olan kıza geçiyor. Nineden annesine, annesinden kendisine, kendisi de kendi evladını, kızını büyüttüğü zaman o gelin olurken ona veriyor. Ve değerli dostlar, özellikle Kafkasya'da, hatta Ruslar, Azeriler tarafından da bilinen Kubaniska Çerkezlerinin bir özelliği var. Onların kızları nereye gelin olurlarsa olsunlar, ister aynı köye veya başka bir diyara, çok geçimli, ailesine bağlı, dırdır etmeyen, şikayet etmeyen hanımefendiler olarak biliniyor. Ve bu sebepten de Kubaniska Çerkezi bir kızla evlenmek her genç erkeğin gönlünde yatan bir murat oluyor. Bu böyle gelenek halinde geliyor. Ve şöyle bir söylenti de var aynı zamanda. Diyorlar ki tabii ki Kubaniska Çerkezi kızları geçimli olur. Çünkü babaları onlara çeyizlerine bir çekmece, bir sandık dolusu altın veriyor. Ve onlar da ailelerinin ihtiyacı olduğu zaman babasının verdiği o altınlardan çıkarıp ihtiyacı ölçüsünde ailesi için harcıyor. Tabii ki o evde dırdır olmaz, hırgür olmaz, kavga dövüş olmaz. Evet efendim, bu böyle bayağı yayılmış. Genç kız evden çıkarken gelinliğiyle, duayla artık kocasının evine, kendi evine taşınırken babası o sedef kakmalı kutusunu veriyor. Anahtarını da, altın anahtarını da kızının boynuna asıyor. O şekilde damatla teslim ediyorlar ve gelini uğurluyorlar. Değerli dostlar, bu tabii ki bir şehir efsanesi olarak yayılıyor. Bunun üzerine bir grup Rus psikolog ve sosyolog araştırma konusu ediniyor bu durumu. Kubaniska Çerkez kızları nasıl oluyor da böyle mutlu, huzurlu bir aileyi yaşatabiliyorlar, devam ettirebiliyorlar ve kendi kızları da aynı şekilde mutlu, huzurlu bir yuvayı, evliliği devam ettiriyor. Evet, bir araştırma konusu yapıyorlar. Kubaniska Çerkezleri arasına geliyorlar ve araştırmalarına başlıyorlar. Bir de bakıyorlar ki hani o şehir efsanesi vardı ya, bir babaları Kubaniska Çerkez kızlarına bir sandık dolusu altın veriyor. Onlar da çıkarıp çıkarıp ailesi için harcıyor. Dolayısıyla ekonomik yönden pek çok sıkıntı çözülünce evde hırgür olmuyor.
Fakat yapılan araştırma sonucunda görülüyor ki o kutu bomboş. Gelin hanım bir sıkıntısı olduğu zaman, bir mutsuzluğu olduğu zaman kayınvalidesine, kocasına veya herhangi bir şekilde kimseye bir şey söyleyemediği zaman alıyor kutusunu, altın anahtarıyla açıyor. Kimsenin kendisini rahatsız etmediği bir yerde sıkıntısını, derdini, söyleyemediklerini, isteklerini sanki karşısında anneannesi varmış, büyük annesi varmış gibi tek tek anlatıyor. O anlatırken de bir imajinasyon yapıyor. Yani karşısında annesi varmış gibi, ninesi varmış gibi tahayyül ediyor. Zihinsel olarak canlandırıyor. Karşısında kendisini yargılayan olmayınca, karşısında anlattığı şeylere itiraz eden olmayınca, efendim ahlaki bazı işte şeylerle konuşması kesilmeyince, yargılanmayınca, ayıplanmayınca, orada varmış, dinliyormuş gibi olup da aslında kesinlikle dinlemeyen bir kişi olmadığı için rahatlıkla içini döküyor. Anlatmak istediklerini anlatıyor ve daha sonra zaten anlatırken de çok büyük oranda çözüm yollarını kendisi buluyor. Çekmecesini kapatıyor, kilitliyor ve daha sonra normal hayatına devam ediyor. Evet, burada Kubaniska Çerkezleri yıllar yıllar önce imajinasyon tekniğini, tahayyül etme, zihinden canlandırma, mış gibi davranma tekniğini keşfetmişler, hayatlarında uygulamışlar ve bunda da çokça başarılı olmuşlar. Öyle başarılı olmuşlar ki bu videomuza bile konu olabilmişler. Evet değerli dostlar, ailemizle ilgili konuşacaklarımızı, var olan problemleri, söylemek istediklerimizi eğer o anda söyleyemiyorsak, eğer buna imkan yoksa veya konuştuğumuz zaman problemler daha da artarak devam edecekse o anda bir susalım, bir duralım. Daha sonra 24 saat kuralı diyoruz buna. 24 saat sonra tekrar konuyu ele alalım. Bak o anda sen çok sinirliydin. Eşimizle örneğin karşımızda eşimiz var. Sen çok sinirliydin. Çocuklarımız etkilenmesin, işte komşular rahatsız olmasın ve sen istemeden beni daha çok kırmayasın diye sustum. Fakat gerçekler şöyle şöyle şöyleydi. Sen olayın şu yönünü görememiştin. Ben de o anda Adeta yangına benzin dökmemek için susmuştum. Fakat gerçekler budur diyelim 24 saat sonra. Konuyu açtık. Yine bir parlama oldu. Yine işte sükunetini karşı taraf koruyamadı. Bir 24 saat sonra yine bekleyelim. O arada yani içimize atmayalım. O arada bugün biz danışmanların, terapistlerin, aile danışmanlarının kullandığı bir teknik olarak işte imajinasyon tekniğini kullanabiliriz. Bu Kubaniska Çerkezleri sedef kakmalı kutularını, sandıklarını nesilden nesile gelen, gelenek haline gelen ve çeyizine konan kutuları açıp konuşurlarmış. Sanki karşılarında anneleri, nineleri var gibi. Bizler de yine bu imajinasyon tekniğini içimizden imajinasyon yaparak, mış gibi, varmış gibi tahayyül ederek, zihinsel canlandırma yaparak söyleyemediğimiz, içimizde kalan bütün duygu ve düşüncelerimizi karşıdaki muhatabımıza bu şekilde böyle bir teknikle söylemeliyiz ki içimizde kalıp problemler daha da katmanlaşmadan, travma haline gelmiş bir problem daha da çözümsüz hale gelmeden çözüm yollarına gidelim. Ayrıca tek sandalye tekniği, çift sandalye tekniği de günümüzde kullanılan tekniklerdendir. Yine de baş edemiyorsak, yine de işin arası içinden çıkamıyorsak aile terapistlerine, aile danışmanlarına, psikoterapistlere veya bireysel terapistlere başvurabiliriz. Evet efendim, benim burada özellikle vurgulamak istediğim bir konuda aile sırlarının ifşa edilmemesi. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir aile hayatında sevgi, saygı ve güven çok önemlidir. Bunlar olmazsa olmazdır mutlu, huzurlu, sağlıklı bir evlilik hayatı için. Eğer biz aile sırlarımızı başkalarına olmayacak, ilgisiz, alakasız kişilere anlatırsak, bu sırları tutamayacak kişilere anlatırsak, ki çok bilindik bir söz vardır, iki kişinin bildiği sır, sır değildir. Dolayısıyla bizler de bu imajinasyon tekniğini uygulayabiliriz. Aile sırlarını bugün günümüzde sosyal medyada, fotoğraflarla, videolarla, özellikle mahrem alanımızdaki, yatak odamızdaki, eşimizle aramızdaki cinsel, ekonomik veya başka başka türlü konuları ne yazık ki ifşa eden, çarşaf çarşaf sergileyen nice kişiler var. Peki bu ne amaca hizmet ediyor? Her şeyden önce eşiniz, muhatabınız, partneriniz gücenir değil mi? Olaylar sizin o problem olarak gördükleriniz katmerleşerek daha da çok artar, yeni yeni problemlere yol açar.
Ayrıca o kişiler arasında güven sarsılır, eşler arasında güven sarsılır, hatta yok olur. Güvenin olmadığı bir evlilikten, güvenin olmadığı mutlu, huzurlu, sağlıklı, nitelikli bir evlilikten bahsetmek mümkün değildir değerli dostlar. Bunlara çok dikkat edelim ve mutlu, huzurlu, sağlıklı yuvalarda, mutlu, huzurlu, sağlıklı evlatlar yetiştiğini hiçbir zaman unutmayalım. Yüzünüzde, yüreğinizde ve yuvanızda güller açsın. Aile saadetiniz artarak devam etsin. Hoşça kalınız efendim.